Sabah mı olmuş? Bana mı öyle geliyor yoksa? Hmm. Çok uyumuşum ya. Öğlen olmuş ya. Benim hemen kalkmam lazım. Çok acıktım. Hemen kalkmam lazım. Çok acıktım ya. Ben bu zamana kadar uyumazdım. Neden uyudum bu zamana kadar? Benim hemen kalkıp çocukların yanına gitmem lazım. Bakalım ne kadar çocuk varmış buralarda. Ha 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 ha. Nereden bulacağım ben bu çocukları? Hemen gidip bunları bulmam lazım. Gidip birkaç tane çocuk ısırmam lazım. Çok acıktım, canım et istiyor. Hmm, bakayım burada kimler var. Bakacağım şimdi, içeriye bakmam lazım. Hmm, içeride çocuklar var. Bunları yiyebilirim. Buradaki çocuklar çok tatlı. Benim bunları hemen yemem lazım. Ama ben bunları nasıl yiyeceğim? Bunları yemem için öncelikle kendimi sevdirmem lazım onlara. Bu çocuklar çok tatlı. Benim hemen bunları yemem lazım. Hmm, çok acıktım. Başka da bir şey yok ki. Merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben çok iyiyim. Sakın kaçmayın benden. Benden kaçma. Ben çok iyiyim. Ya ben çok iyi biriyim. Gerçekten kaçmanıza gerek yok. Buraya gel. Bak şimdi. Ya neden kaçıyorsun benden? Gel buraya. Sizi tatlı şeyler sizi. Sizi tatlı şeyler. Aa, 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 düşüyorum. Ne oldu bana ya? Ben uçma şeyimi mi kaybettim? Ya neden uçamıyorum ben? Ya ben ben uçamıyorum. Ben uçan bir balonum. Benim uçmam lazım. Seni gidiyorum ama seni yiyeceğim diye uçamadım ya. Of, ne yapacağım şimdi ben? Hemen uçmam lazım benim. Yoksa ben bunları gidip yakalayamam. Durduğum yerde de duramıyorum. Of. Gördünüz mü, kaldım burada. Kötülük düşünürsen sonun böyle olur köpek balığı. İyi oluyor sana.
Köpek balığımız yukarıda kaldı. Anne, köpek balığımız yukarıda kaldı.
Kızlar ne oldu? Neden ağlıyorsunuz?
Köpek balığımız yukarıda kaldı.
Köpek balığınız mı? Aa, uçan balonunuz mu? Nasıl attınız onu oraya?
Ben
E neden düşmüyor? Aa, kalmış orada. Neyse tamam, şimdi ben yardım edeceğim.
şey yapmıştım.
Kızlar galiba kendisi geliyor. Dayanamadı sizden ayrı kalmaya.
Sesler nerede? Canlandı.
Şşt, bana bak köpek balığı, aşağı gel hadi. Çocuklar seni istiyorlar. Ne yapıyorsun orada? Şşt, hadi gel buraya.
Takıldım kaydım.
Ay alamıyorum kızım, benim boyum benim boyum yetişmiyor oraya, nasıl alayım ben?
Seni istiyorum. Bunu, bunu
Az dur dur. Evet, aklıma bir fikir geldi. Ben oklavayı getireyim, oklavayla alalım. Köpek balığı, seni kurtarmaya <laughs> geldim.
şu balığı kaparsın anne.
Evet şimdi. İşte bu kadar. Kurtardık onu. Of, sonunda kurtuldum. Siz olmasanız ben ne yapardım?
Ben
Çok teşekkür ederim Zeynep.
bir daha bize böyle yabancı bir şeyler yapma.
Çok teşekkür ederim. Tamam, söz veriyorum. Size artık hiç zarar vermeyeceğim. Hele ki sana. Çok sağ ol kardeşim.
Çalıyorum. Çalıyorum.
Aa, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. İyi ki varsın.
Aslında neden kocaman?
Ağzım seni yiyebilmek için. <laughs>